Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarınızla nasıl oyun oynayacağınızı göstereceğim. Special Ops oyununda. Hemen oyuna giriyoruz. Oyun grup halinde, dörder dörder halinde. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Evet, oyun şöyle. Sağ alt köşede online yazıyor. Ona basıp custom o yerine basıp room name'e bir isim yazıyorsunuz. Arkadaşlarınız da aynı ismi yazması zorunda. Hemen ben mesela AA yazıyorum. 3 tane A yazdım. Şuraya da 3 tane A. Evet. Sonra mesela bir yer seçiyorsunuz. Ev diyelim. House. Sonra Create'e bastıktan sonra oyuna giriyorsunuz. Arkadaşlarınızla birlikte girebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.